Panda kedi sütümüzü yedi. Panda kedi sütümüzü yedi. Gel piş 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 piş. Pandacık hep burada uyuyor ya. Neden burada uyuyorsun ki sen? Mamaya yakın olmak için burada uyuyor. Bak mama vermenin bölgesi burası ya. Bakın orada yuvamsı bir şey de var. Orada boşken orayı kullanmıyor sanki ya. Hava çok soğuk olsa da girerim oraya, bilmiyorum. Nasıl bir kedi yuvası ya. Patı şeklinde yapmışlar. Bak. Panda kedi çütümüzü yedi. Sen çütümüzü neden yedin ki? Güllaç ve sütlaç yapamıyor insanlar ya. Sen o kadar süt yenir mi ya? Bir Çorumlu bile yapmaz bunu. Panda kedi hasta mısın yoksa ya? Bu hiç kıpırdamıyor baksana. Piş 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 piş. Panda kedi. Gözleri ne kadar güzel baksana. Panda kedi çütümüzü yedi. Gel piş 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 piş. Panda kedi. Neyse bu kısa başlık yeter arkadaşlar. Video da kısa olsun. İyi günler. Have a nice day. Bye.